Sevgili hanımlar, şimdi size iki tane keten kumaşımızla geldik. İkisinin de yapıları farklı tabii ki. Benetton yeşili olan keten müslin kumaşımız olarak geçiyor. Müslin dokuları da var. Daha yakından da görebilirsiniz bu kumaşı. Bakın çok güzel, dokusunu anlarsınız. Bu kumaş terletmez, bunaltmaz. İnanın çok rahat yazı geçirirsiniz. Tatillerde kullanabilirsiniz. Hiç tereddüt etmeden alın, kullanın derim. Organik bir kumaş. Diğer bir kumaşımız da İpek Yol'un kumaşıdır. Bakın çok güzel. Zaten İpek Yol kalitesini bilenler biliyor. Alanlar çok memnun. Çok tatlı bir su yeşili rengindedir. Tam alabiliyor muyum bilmiyorum rengi ama inanılmaz güzel bir kumaş. Bakın çok güzel. Tam yazlık bir kumaş. Yazın rahat rahat kullanabilirsiniz bu ketenimizi. İpek Yol'un kumaşlarından yine bu kumaşımızın metre fiyatı 250 TL'dir. Benetton yeşili kumaşımızın metre fiyatı 170 liradır. Almak isteyen herkese.